Oğlum ne oluyor? Oh! Allah cezanı vermesin. Bir şey diyeceğim. Tır yol kaydı. <laughs> Yol kaydı, yol kaydı. <laughs> Biz bu tırla beraber bir yolculuk daha yaparız. Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ETS 2'deyiz. Ankara'dan Eskişehir'e gideceğiz. Biliyorsunuz Türkiye serimizde genelde hep otobüs tarzı araçlarla devam ediyorduk. Bu sefer şu güzeller güzeli Ford F-Max'i bir deneyelim dedim. Şöyle bakıyoruz abi, bir tık böyle Nazım Zeki Uysal tarzı. Hani bir tık Hollanda'msı, bir tık daha Apache'msi bir şeyler yaptım. Böyle bir değişik bir şey oldu ama güzel de bir şey oldu. Bir dorse koydum şöyle arkaya. Gayet kafi bir modifiyeye sahip oldu yani bence. Nasıl? Yorumlarda belirtin bakayım, güzel mi? Şimdi şöyle bir firmadayız. Firmadan çıkışımızı yapacağız. Burada taş ocağı tarzında bir firma var. Şuradan aşağı iniliyor sandım ama inilmiyormuş. Bizi yükümüzü buradan aldık. Şöyle iç kısmını göstereyim size aracın. Şöyle detayları falan, direksiyondaki detaylar, kapı döşemelerindeki detaylar falan. Yani güzel ya abi. Adamlar yapmış yani. Bu Ford F-Max ilk geldiği zaman şu direksiyonla bak görüyorsunuz çok ufak ufak kesik kesik devam ediyor ya. O çok kötü bir haldeydi ilk başta. Çok kötü bir haldeydi. Çok güzel bir hale gelmiş. Bayağı da keyifli bir mod diye düşünüyorum.
Güvenli yolculuklar.
Marşımıza bastık. Aracımızın içine geçelim. Böyle sesini de bir dinleteyim sizlere. İki tane kornamız var. Gayet güzel bir sese sahip bir mod. Yavaştan körüklerimizi kaldıralım. Yola çıkışımızı yapalım. Allah'a emanet. Bizim yolumuz çok uzun arkadaşlar. Ankara'dan Eskişehir'e aşağı yukarı hemen şöyle bir bakalım. 308 kilometre yolumuz varmış. Tabi Ankara'dan çıktıktan sonra zaten yollarda bir problem olmazsa 10 dakika 15 dakikaya gideriz yani. Burada girişinde şuradan geçerken dikkatimi çekti. Böyle çukur yapmışlar. Üstüne tahta falan yapmışlar. Böyle bayağı bir sarsıyor yani aracı. Kasislerde falan özellikle çok keyifli bir hale geldi oyun. Eskiden şey vardı biliyorsunuz. Biz hep fizik modu falan kullanıyorduk. Artık fizik modu kullanmıyoruz. Daha çok şöyle tekrardan göstereyim yeni gelen arkadaşlar varsa. 1.47 ile beraber gelen şöyle bir zımbırtı var arkadaşlar. Nerede? Şurada. Bozuk zemin simülasyonu. Artık bunu kullanıyoruz. Hatta şöyle süspansiyonumuzu da yumuşak yapalım. Kabin süspansiyonu da yumuşak olsun. Şöyle pıs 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 rahat rahat gideriz.
Beta'dayken bayağı kötüydü. Tangır tungur yapıyordu. Bir şeylerin üzerinden geçermiş gibi sürekli. Ama 1.47 geldikten sonra bir tık daha böyle yumuşatmışlar onu.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ve o çok keyifli olmuş.
Sağa dönün.
Tabii en güzel şey de F-Max'in sinyal sesi, olmazsa olmaz. Tık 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 tık. Buradan yolumuza bir çıkalım yavaş yavaş. Evet, yakıtımız var. Hararetimiz ideal. Şöyle göstereyim. Göstergeler gördüğünüz gibi. Yakıt full. Hararet standart. AdBlue'umuz da var. Yağ sıcaklığı artıyor gibi. Şöyle ağır ağır gidişimizi yapalım. Niye sinyal verdim? Düz yolda niye verdim bilmiyorum. Bu Ankara'nın içinde böyle yerler ya daha önceden hiç dikkatimi çekmedi arkadaşlar. Var mıydı yok muydu emin de değilim ama bayağı güzel olmuş.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bayağı böyle firmalara giden yollar falan çok güzel olmuş yani. Çok keyifli.
Sağa dönün.
Kırmızıda bekleme gerek yok. Aman abi az geniş al. Eyvallah.
Sola dönmeye hazırlanın.
Aracın sesi de çok güzel bu arada.
Sola dönün.
Ama kasis koymuşlar yollara. Evet. Doğru yere mi girdik? Evet. Büyük ihtimalle şuradan çevre yoluna çıkacağız. Çünkü karşı güzergahtan otobüsle beraber gelmiştik. Burada sanki yolda bir hata var. Ama görsel bir hata var. Böyle bir an bizi düşürecek falan sandım ama görsel bir hata varmış. Evet, gene aynı otogar istikameti bu arada. Ankara'nın giriş kısmından çıkarttı bizi. Aslında arka yoldan da gidebilirdik. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Bolu'dan Ankara'ya geldik otobüsle beraber.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
O bölümü de izlemek için yukarıdaki abla bir sus. Yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Tekrardan açtı istikametinden çıkartacak bizi.
Sağ çıkışı kullanın.
Buralar birazcık sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Yani birazcık haritanın yüklenmesi falan gerekiyor. Ufak tefek lag problemleri olabiliyor. Onu bilginiz olsun. Yani çok çok üstün bir seviye bir bilgisayarın olması gerekiyor ki burada FPS'inin böyle 30-40'lara düşmemesi için. Çok üstün bir seviye bilgisayarın olması gerekiyor. Böyle bu yolu atlatırsak şu otogar kısmından kurtulalım zaten, ondan sonra gayet akıcı bir şekilde yolculuğumuza devam ederiz. Evet, soldan çıkacağız. Sağ taraf Açtı otogara gidiyor. Konya Adana istikameti. Yapıştır.
12 viteslik seçeneği seçtim şanzımanda.
Sağdan devam edin.
6 vites seçeneği de var. Hızlı kullanmak isteyenler 6 vites de alabilir. Gerçi 12 vites de gayet hızlı bir şekilde gidiş yapabiliyor. Şöyle sağ taraftan bağlantı yolumuza giriyoruz. Evet, Ankara'dan yavaş yavaş çıkışımızı yaptık sayılır. Şöyle bir sol şeride atalım kendimizi.
Soldan devam edin.
Evet, buradan sonrası gayet rahat, akıcı.
Soldan devam edin.
İleride bir polis muhabbeti var. Şöyle bakalım. Evet, arabaları falan çekmişler gene kenara. Bir uyarı verdi az önce, ne oldu? Şeritten çıkma uyarısı mı verdi? Tam emin olamadım. Belki de hız uyarısı vermiştir. Ha bir de onu kontrol edelim şöyle. Şeritten çıktığımızı farz edelim. Uyarması gerekiyor normalde. Evet, bu tırımızda öyle bir özellik yok arkadaşlar. Otobüs modlarında var. Bizim kullandığımız oyuncuyuz bizim yapmış olduğu otobüs modlarında falan var. Şeritten çıktığın zaman dı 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 dıt yapıyor. Sok diyor arabayı şeride. Ankara'nın çıkışında klasik bir benzinlik yapmışlar. Buraya girmeye gerek yok bence. Bir uyarı veriyor ama ne uyarısı veriyor bu? Büyük, büyük ihtimalle hız sınırı uyarısı veriyor. Aynen, aynen. 90'ı 80'i 90'ı geçtiğimiz için uyarı veriyor. Büyük ihtimalle bütün yol boyu bizim kafamız ağrıyacak arkadaşlar bu sesle. O yüzden ben şu sesi hemen 2 saniye bir kapatayım. Başka türlü var ya, oho, yolda gidene kadar biz bip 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 bip. Heh, şu muhabbet. Kapat. Gerek yok. Yapıştır, bugün jet tarzı gidelim. Hem F-Max'i güzelce bir test yapmış oluruz. Gittiği yere kadar bakalım kaç basabileceğiz. Göstergeyi de açalım şuradan, hatta daha rahat görelim.
Gayet güzel. 130-135 bantlarında dip gazla her türlü gidebilirsiniz yani. Biz tabi şöyle sağa geçelim. Polis abi yol verirse. Bir tık bir retarder. Retarder direkt bak direkt kafayı çökertiyor. Direkt kısıyor abi. Retarder çok kuvvetli. Evet, yağmur başladı. Hiç sevmem. Hiç sevmem. İzmir, Eskişehir.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Abla ikinci çıkış ne demek ya? Düz git diyeceksin. Bir türlü öğrenemediler şunu.
Şimdiki çıkışı kullanın.
He. Moruk. Allah.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Bak boş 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 frene basıyorlar şu büyük tırlar falan. Az daha kaza yapıyorduk. Polatlı'dan da çıkışımızı yaptık. Abi şu yolların güzelliğine bakar mısın ya? Bir tane şarkı olacak işte, kısıktan bir koyacaksın burada Cengiz Mengiz bir şeyler. Akacaksın abi. 80-90 akacaksın. Biraz şöyle yolun tadını çıkartalım. Oğlum ne oluyor? Oh! Allah cezanı vermesin. Bir şey diyeceğim. Tır yol kaydı. <laughs> Yol kaydı, yol kaydı. <laughs> Tır kaydı ya. Neden ki? Niye böyle bir şey oldu? Sebebi neydi ya? Allah'ını seversen. Yol kaydı arkadaşlar. <laughs> Ay. Retarderi de bıraktım. Freni de bastım. Yok. Dümdüz gidiyor maşallah. Çok iyi. Bu da yeni gelen bir özellik herhalde. Yağmurda artık daha çok. Abi yağmurun detayları çok güzel değil mi bu arada ya? İlk ETS'yi hatırlıyorum mesela. Vay be arkadaş. Evet bu bir tık kayıyor arkadaşlar yağmurda. Baya baya kayıyor hatta. Bak bunu yeni fark ettim. İnceden inceden gidişimizi yapalım biz gene. Sol şeride atalım kendimizi de. Bir tık şöyle ufaktan bir basmam lazım. 12 dakikada anca Polatlı'yı geçebildik.
Allah'a emanet. Dışarıdan bakalım mı nasıl gözüküyor? Bak şimdi bu kamerada bana inat var ya, hiç tır yüzünden göstermez bak. Önden göstermez. Çok iyi. Aferin. Allah'ım yarabbim ya. Mecbur şöyle bakacağız. Abi güzel duruyor ha. Bir şey diyeyim mi? Araba güzel duruyor bu arada. Nice hocam. Ya şu F-Max'i alırsın. Bütün Türkiye'yi gezersin bu arada. Sesi de çok kafi. Retarder idare eder. Her şey çok güzel duruyor ya. Tırın bütün detayları müthiş yani. Burayı kaymadan dönebilirsek iyidir. Güzel. Şu yan camdaki yağmur çok hoşuma gitti. Detaya bak. Adamlar bak neler yapıyor, görüyor musunuz abi? Neler yapıyor ya. Gerçekten müthiş yani. Şu oyunun böyle yerlere gelmiş olması çok güzel. Çok güzel bir detay. Yanlış hatırlamıyorsam ileriden bir yerden sağa bir yerlere dönmemiz lazım. Yanlış hatırlıyormuşum. <laughs> Ama öyle bir şey hatırlıyorum biz. Ne taraftan acaba? Konya tarafı mı? Allah cezanı vermesin. Az da gene gidecektik ha. Konya tarafı mıydı? Neresiydi ya? Bir yerden gelirken biz Ankara'ya bir köprünün üzerinden bağlandık bu yola. Ama çok eskiden, şimdi yollar çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor yollar. Baksana böyle Türk yolları ya. Tam Türkiye yolları yani. Yapma. Oo. Ford F-Max ben dururum kardeşim dedi. Sen zahmet etme dedi. Valla frenlerini beğendim. Frenler güzel. En son otobüs kullandık. Frenler yarıda olmasına rağmen tık diye doğdu. Helal olsun. Buralar bir tık kırsal kaldı ama. Büyük ihtimalle Eskişehir'e doğru yaklaştık. Yapıştır. Yollar muazzam değil mi?
Bir ufaktan sol yapalım. Biz bayağı hızlı kaldık ha. Sanarsın Tanju Akdoğan kullanıyor. <laughs> Ya abi, Tanju Akdoğan'ın gençlik videolarını hatırlıyorum arkadaşlar. Bu bize yol vermez. Bursa'da Renault'un VIP Truck'la <laughs> ilk Renault ile beraber, ilk tırıyla beraber. Ya manyak herif yani. Öyle bir gidiyordu ki, öyle güzel gidiyordu ki hani insan diyor ki lan ben de tırcı olayım, ben de böyle makas atayım, anladın mı? O zaman tabii makasın cezası falan da çok fazla yoktu. Drift'in cezası falan hatta hiç yoktu. Güzel zamanlardı ya. Adam koskoca tırla bizim ceza yeme korkusuyla 60'la gittiğimiz yolda 80-90 Dorse ile beraber makas ata ata gidiyordu yani. O da çok deli. Harbi deli yani. Severiz. Başkan artık yol vereceğim mi, sağdan mı geçeyim? Allah'a emanet. Evet, Eskişehir yolda benzemiş. Uçsuz bucaksız böyle kırsal yolların arasından hep giderdik yani. Biraz boşa atalım, lastik sesi dinleyelim. Çok lastik sesi gelmiyor. Bazı modlarda aşırı derecede geliyor. Bazı modlarda hiç gelmiyor. Bazen kullandığımız modlar ertesi gün bozuluyor. Yani kendi kendine bir şeyler oluyor bazen bu oyuna. İstanbul Bursa tabelası. Evet, neredeyiz arkadaşlar? Eskişehir'e geldik. Eskişehir'e girişimizi yaptık. Eskişehir'in tabi Eskişehir'e benzeyen tek şey şu girişindeki tabela. Onun haricinde geri kalan hiçbir şeye benzemiyor. Klasik yapıyı koymuşlar. Ama olsun. Sonuçta Ankara tarafı çok güzel olmuş.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
İstanbul tarafı çok güzel olmuş. Yani vesaire vesaire.
Sağa dönün. Sonunda vardı.
Ablam ben garaja girmeyeceğiz. Şu ileride sağ tarafta bizim firma var. Oraya geçeceğiz.
Gayet güzel ya. Tır aşırı hoşuma gitti yani, sürüş hissiyatı olsun, keyfi olsun. Bayağı güzel. <laughs> Çim biçme makinesine döndü. Hadi hop. Vallahi yağmura da yakalandık. Güneşle çıktık. Hava gerçi hafif kararıktı ama bulutluydu ama. Hem yağmur hem güneş. İki iklimi birden yaşadık arkadaşlar. Evet, firmamıza da geldik. Şöyle hemen tırımızı güzel bir yere çekelim. Şunun ışıklarına bir de gece bakalım. Oğlum böyle de çok güzel duruyormuş ya. Zalım. Harbi makine felaket. Makine harbi felaket. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın derken şu detayı da hemen göstereyim. Bak, F-Max'in ışığı vuruyor. Biz bu tırla beraber bir yolculuk daha yaparız. İlerleyen bölümlerde gelir. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.